Bir proje başlattık. Projemiz altı on bir yaş arası öğrencilerimizi kapsıyor. Bu proje kapsamında Kastamonu merkezli olmak üzere beş öğretmenimiz Hakkari, Denizli, Sakarya,
Sensin otur.
Heh, <unintelligible>
Şanlıurfa, Kilis. Mikrofonumuzu kapatabilir miyiz çocuklar? Ve Azerbaycan'dan iki öğretmen ve öğrencileriyle bu yola çıktık. Bir hayalimiz vardı, onu gerçekleştirmek üzere. Zamanla çoğaldık ve e, projemizin amacı sizin gibi mesleğinde başarılı olmuş ve rol model olmuş konukları ağırlayıp onların çocukluklarını, çünkü başarının temelleri biliyorsunuz çocukluk zamanı atılıyor. E, çocukluğunu e, ve bugününü anlattırıyoruz ve öğrencilerimize öğütlerinizi alıyoruz. E, sizi de bütün Türk halkı, çocuklarımız çok seviyorlar. E, onlar için güzel bir örnek olacağınızı düşündük. E, buyurun söz sizde. Hazer Amani kimdir? Nerede, ne zaman doğdu? Ne iş yapar? Uzun uzadıya öğrencilerimize anlatırsanız çok mutlu oluruz. Bittikten sonra da onlardan ufak sorularımız olacak, kabul ederseniz onları soracağız. Hoş geldiniz tekrar. Buyurun.
Tabii ki öncelikle nazik yorumlarınız için çok teşekkür ederim. Ee, çok incesiniz. Ee, çocuklar hepinize de merhaba. Ee, umarım hepiniz ileride seçeceğiniz meslekte çok başarılı, çok e, düzgün insanlar olursunuz. E, çünkü gerçekten düzgün bir insan olmak aslında yaptığım mesleği e, iyi yapmakta benim için eşdeğer bir e, şey. E, Hazer Amani kim? Onu hemen söyleyeyim size. E, bin dokuz yüz yetmiş beşte İran, şey İran diyorum, e, Ankara'da doğdum. İranlı bir baba ve e, Türk bir annenin işte aşk çocuğuyum, öyle söyleyeyim size. E, babam üniversite okumaya Türkiye'ye geliyor. İlk başta biraz İstanbul'da kalıyor. Sonra Ankara'ya geçince annem de Ankara'da. E, işte biri siyasalda, annem siyasalda uluslararası ilişkiler okuyor. E, babam ise basın yayın okuyor Ankara Üniversitesi'nde ve ikisi yan yana okurlar. E, ondan dolayı e, işte tanışıyorlar, seviyorlar birbirlerini. Babamlar geliyor, istiyor e, annemi ve evleniyorlar. Daha üniversitedeyken evleniyorlar bu arada. Yani ben onlar üniversite dördüncü sınıftayken e, dünyaya geliyorum. E, nasıl bir çocukluğum geçti? Vallahi biz yani anne tarafım en azından böyle birbirine çok kenetli, birbirine çok bağlı bir aileyiz ve işte teyzemler olsun, e, kuzenlerim olsun, e, hiçbir zaman evden eksik olmazlardı ve sürekli görüşürdük, ederdik. E, ben biraz da tombik bir çocuktum ve çok meraklıydım yemeğe. E, benden tatlı sakladıkları veya işte bu annelerin günleri olur ya, işte o zamanlarda işte teyzemlerin günlerinde, annemlerin, anneannemlerin günlerinde e, yemekleri, börekleri benden sakladıkları olurdu.
Ee, ama bir yandan da aslında bu benim aşçılığımı tetikledi. Nasıl oldu derseniz, şimdi düşünün, e, işte ilkokulun üçüncü sınıfından itibaren işte Ankara'da okudum. İkinci sınıfından pardon. Ee, sonra işte Ankara Koleji'ne gittim ortaokula ve liseye. Ee, Ankara Koleji'nde saat üçte eğitim bitiyor. Ee, zaten okula da yakın bir yerlerde oturuyordum ben. Ee, kolej durağından çıkıp eve gitmem yaklaşık on beş dakika. on beş dakikada eve gidiyorsun. Evde kimse yok. Ee, e, ne yapıyorsun? Açıyorsun dolabı, bakıyorsun yiyecek bir şey yok. Bir de çocukken gerçekten çok yemek yerdik. Yani e, hani mesela ne bileyim işte bu dört ayaklı dostlarımızın birçoğunun doyma alışkanlığı yok ya, sevdiği yeme yemeye devam edebiliyor. Ben sanki neyi alamadım?
O e, geliş gidişlerde bazen sesler, e, mikrofonlar açık kalıyor. Bir şey söylemediler herhalde. Ben bir kere daha uyarımızı yapayım. Ses akışının güzel olması için çocuklarım lütfen mikrofonlar kapalı olsun. Bir de çok heyecanlılar. Sizi ekranlarda görüyorlar ya, bir de böyle iletişim kurunca e, bayağı bir heyecanlılar demek ki ara ara e, konuşmak istiyorlar. Buyurun.
Eksik olmasınlar. Ne zaman? Ee, ben bir anlatacaklarımı anlatayım arkadaşlar. Ondan sonra siz istediğinizi sorabilirsiniz. Neyse, işte bu yemeğe olan merakımdan, boğazıma olan merakımdan ben anneannemin işte bu notlar aldığı, eskiden yemek kitapları falan o kadar yok. Ama defterine işte bir arkadaşından bir börek görüyor, onun notunu alıyor. Bir kurabiye yapılıyor bir yerde, onun notunu alıyor falan. Bu işte Zekiye anneannemin defterinden e, ki yaklaşık bir dört beş ay önce de e, öyle bir e, lokanta açtım. Zekiye anneannemin defterinden diye. Daha çok bizim evde yapılan yemeklerin e, aslında bir esnaf lokantası gibi ama birazcık hanım eli değmiş bir esnaf lokantası gibi diyelim size. E, onun örneklerini yapıyoruz. Neyse ben yavaş yavaş böyle saat işte üç, üç buçuk gibi falan eve geldiğimden e, eve en yakın gelecek kişi altı, altı buçuk gibi geliyor. E, karnım aç, ne yapacağım? Şimdi tost yapıyorsun, tamam, bir gün tost ye, iki gün tost ye, üç gün tost ye falan filan. Sonra ya acaba ben şu defterleri bir karıştırıp bir tane kurabiye mi yapsam, bir tane börek mi yapsam diye başladım mutfakla böyle haşır neşir olmaya. Bu ortaokul bir veya iki.
on bir yaşında falan değil mi?
Ee,
on on bir yaşı diyelim.
o civarlarda işte onu onunla karıştır, onu onunla karıştır falan filan derken e, ilk seferlerde zaten hiçbir zaman tutturamadım. E, ama küsmedim. Yani e, ilk seferde bir poğaçayı yapamadım diye aa ben hiçbir zaman poğaça yapamayacağım, ben çok kötüyüm mutfakta demedim.
Sürekli denedim, sürekli denedim. Ee, bir de en büyük özelliklerimden bir tanesi e, kendi kendimle inanılmaz inatlaşırım. Hiç inatçı bir insan değilimdir ama kendime karşı çok inatçıyımdır. Yani bir şeyi iyi yapana kadar denerim, hiç de pes etmem yani. Aman bana ne, bana göre değilmiş dediğim hiçbir şey olmadı neredeyse. Çok az şey oldu ya da hiçbir şey olmadı neredeyse. Öyle işte mutfakla başladım. Sonra bu işte e, pastalar, börekler, çörekler bir anda ana yemeklere dönüştü. E, beğendiler yapılmaya başlandı. İşte baba tarafım İranlı olduğu için İran yemeklerini yapmaya başladım falan filan. E, sonra bir ara bir baktım, kendimi şöyle bir noktada buldum. İşte bizimkiler, teyzem, dedem, e, işte annem, e, ben, e, babam falan aynı evlerde, aynı evde yaşıyoruz o zaman. Bir baktım onlar daha gelmeden önce ben işte akşam yemeğinde yapılacak olan salatayı hazırlamışım. Hatta ilk salatamı hiç unutmuyorum. Salatanın o altındaki o çıkan e, suyunu çok severim ben. O zeytinyağı, limon, tuz ve işte salatanın o işte domatesinin veya işte çeşitli e, sebzelerin aktığı o sosu. O ekmek banarsınız ya, şamandıra atarsınız. E, onu çok sevdiğim için ben onu herhalde su falan diye düşündüm zamanında. on iki on üç yaşlarındayım falan. Salatayı çok güzel kesip bütün domatesleri, marulları, soğanları falan zeytinyağı, limon koyup üstüne de su, yani yaklaşık yarım bardak da su koyduğumu hatırlıyorum. Ee, ya sağ olsun Beyhan teyzem bayağı bir gülmüştü onu ilk yaptığımda. Ee, ama işte böyle deneyerek, e, yanlışlar yaparak öğreniyor insan bir şekilde yemek yapmayı. Sonra baktım bu işte akşam yemeğinde işte salatayı yapmaktan bir nevi bayağı akşam yemeğini hazırlamaya geçiyorsun. Sonra baktım arkadaşlarımı çağırmaya başladım artık eve. Ee, ya gel işte hadi bize gidelim, ben güzel bir makarna yapayım falan filan böyle. O makarnalar sonra işte bir takım yemeklere devşirildi, evrildi, evrildi. Sonra öyle öyle baktım ben bayağı mutfakta zaman geçirmeyi inanılmaz seviyorum. Bu arada sakın yanlış anlamayın çocuklar. Ee, iyi bir öğrenci değildim ortaokulda da lisede de. Yani iyi bir öğrenci değildim dedim, hiçbir zaman sınıfta kalmadım. Ama e, bir kere takdir aldım hayatım boyunca. Bir kere de teşekkür aldım. Bütün ortaokul lise hayatımda. E, bu da dönemden bahsediyorum yani.
Sonra sevdiğim işi yapmaya başladığımda bir baktım okul birincisi oluyorum. Ee, işte Güney Afrika'ya ilk gittiğim sene okul birincisi oldum. İkinci sene okul birincisi oldum. Üçüncü sene okul birincisi oldum falan. Demek ki e, yaptığın işi gerçekten sevmen gerekiyor. Yani ben mesela şu anda sizlerden birkaçını görebiliyorum. Ee, sizlerin yaşındayken ne meslek istersin dediklerinde ya pilot olmak istiyorum diyordum ya astronot olmak istiyordum. Sonra biraz daha büyüdüğümde işte lise çağlarında falan geldiğimde e, işte grafiker olmak istiyorum, ressam olmak istiyorum, belki iç mimar olmak istiyorum derdim. E, ondan sonra baktım alakasız bir şekilde e, ODTÜ'de e, kamu yönetimini kazandım ve sosyoloji okudum. E, e, çok da seviyorum yaptığım işi. Yani e, Confucius'un çok önemli bir lafı vardır. Sevdiğin işi yaparsın hayatın boyunca çalışmak zorunda kalmazsın diye. Sanırım ben onu yapıyorum şu anda.
Yani tutkunuza kavuştunuz, sevdiğiniz şeye kavuştunuz. Ee, yani şey dediniz ya, e, o e, şey e, iyi bir öğrenci değildim, parlak, çok parlak bir öğrenci değildim diyorsunuz ama hani ODTÜ kazanacak <laughs> kadar da bir e, öğrenci olmak aslında e, sizin zamanınızda ya da bizim zamanımızda, çünkü yaşlar yakın, ben de seksen doğumluyum.
Evet, sevdiğim...
Aldığımız eğitimin de çok nitelikli olmasından kaynaklanıyor e, diye düşünüyorum. Hani biz seksen yetmiş kuşaklarının e, aldığı eğitim çok daha e, ne diyeyim, daha donanımlı yetişmiştik. E, zamanla tabii birazcık e, zamane çocukları, işte bizim zamanımızdaki bilinç e, yok olmaya doğru gidiyor diyeyim ben size. Özetlemek gerekirse. Buyurun.
E tabii yani bizim zamanımızda da tabii ki zordu e, bir takım okulları kazanmak ama e, şimdiki kadar zor da değildi bence. Çünkü şu anda çok daha fazla öğrencimiz, çok daha fazla e, eğitimlerden ve senelerden geçerek bu sınavlara giriyorlar. E, ve ne yazık ki işte şöyle bir durum da var. Sınavlara giriyorlar, okulda kazanıyorlar ama şu anda pandemiden dolayı okuluna gidemeyen ODTÜ'lü kardeşlerimi tanıdım ben.
Evet.
Yani e, bir buçuk sene önce ODTÜ'yü kazandım ama hala okulun kampüsünü göremedim diyen bir e, genç bir kardeşimle tanıştım. E, serzenişte bulunuyordu bana bununla alakalı. Ama yapacak bir şey yok işte yani e, yaşadığımız çağı seçemediğimiz için belki bize çok daha fazla şeyler öğretecek bu pandemi ama e, şu anda böyleyiz.
Evet. Değil mi?
Neyse e, okulu yani ODTÜ'yü, ODTÜ'de okurken kendi kendime şöyle bir karar verdim. Dedim ki ya Hazer tamam sen sosyoloji okuyorsun ama ne yapacaksın? Yani eninde sonunda bir mesleğin olması gerekiyor. Mesleğinde de iyi olman gerekiyor. Çünkü benim bir de şöyle bir huyum var. Yani yaptığım işte en iyilerden biri olmazsam o iş bana hiç keyif vermez. Ve e, Bir motivasyonu olmaz benim için o işi yapmanın. Sonra dedim ki ya madem ben yemek yapmayı bu kadar seviyorum, bu işi de hobi olarak yapıyorum. Çünkü hobiyle profesyonelliğin arasındaki fark aslında sen bir profesyonel kadar iyi yemek yaparsın, bilirsin de ama hobin olduğu zaman bir iş, ondan para kazanmazsın. Sadece zevk için yaparsın. Benim şu anda işte resim yapmam gibi veya işte ne bileyim ara sıra alıp gitar çalmam gibi. Zevk için yapıyorum bunu, bundan para falan kazanmıyorum. Ee, ben bunu aslında profesyonelliğe dönüştüreyim dedim ve işte e, Güney Afrika'ya gittim. Güney Afrika'da bu işin eğitimini aldım üç yıl boyunca. Aslında bir senelik bir okula gitmiştim. Sonra ama okulu işte e, diploma ve büyük diploma, grand, grande diplomaya uzattım. E, üç senede okul birincisi oldum. Sonra Güney Afrika'dan bir iş teklif ettiler bana. E, çünkü işte en iyi öğrencisin orada, o otelde işte stajını yapmışım falan. E, yaklaşık on seneye yakın Güney Afrika'da, Cape Town'da kaldım. Çeşitli restoranlarda, otellerde çalıştım orada. Ee, ve çok şey öğretti bana. Yani farklı farklı aslında kültürlerin yemek e, zevkleri, onların coğrafyaları, o coğrafyalarda yetişen bitkiler, sebzeler, e, hayvansal ürünler, bunlar neler, e, onlar konusunda çok büyük bilgiler sahibi oldum. E, sonra da iki bin on yılında da işte e, ülkemize döndüm. İstanbul'a. İlk defa İstanbul'da oluyordum. E, ve işte bu İstanbul'daki e, restorana aslında büyük konuşmuşum. Dedim ki yani tek istediğim sizden e, restorana yakın bir yerde e, bana ev tutun. O zaman kabul ederim bu teklifinizi. Çünkü halihazırda çalışıyordum Güney Afrika'da. E, Bebek'teydi restoran ve Bebek'te de bir ev tuttular. Neyse orada yaşadım. Sonra restorandan bir buçuk sene sonra ayrıldım çeşitli sebeplerden dolayı. Ve e, Unilever diye bir firmaya girdim. Unilever'i biliyorsunuzdur zaten, dünya pazarlama devi.
Evet, evet.
E, onun ülke şefi oldum. Ama o zamanlar ben Bomonti'de oturuyorum ve Unilever e, Ümraniye'de falan. E, ya işte dedim ya büyük konuştum diye. Her gün Ümraniye'ye gittim geldim Bomonti'den falan. Üç buçuk sene orada çalıştım ve bana çok şey kattı Unilever'de. Bir kere pazarlamayı, bilincini, e, birçok şey öğrendim orada. E, sonra Unilever'den sonra bir te- teklif geldi işte Doğuş e, yeme içme Doğuş Holding'in yeme içme tarafından, Dream'den. E, onda çalıştım üç yıl. Sonra da artık dedim ki yani bu kadar sene e, markalar kurdun, markalara danışmanlık yaptın, e, restoranlara danışmanlık yaptın, restoranlar kurdun ve e, artık kendi markanı kurmanın zamanı geldi. İşte Fire Room diye, Ateş Odası Türkçesi. E, sokak lezzetlerinin, dünyanın dört bir yanından sokak lezzetlerinin, e, daha doğrusu gurme sokak lezzetlerinin e, misafirlerimizle buluştuğu bir yer açtım. E, bir yandan da işte bu televizyonda bir takım programlar yaptım. E, dört hatta beş program yaptım televizyonda. E, bir tanesine iki yüz elli bölüm çektim, bir tanesine on sekiz bölüm çektim. Biri böyle altmış bölümdü falan filan böyle. E, öyle bir kariyerim oldu.
E, harika, daha e, daha ne olsun yani. <laughs> T V'de e, zaten e, şahaneler yarattınız. Özellikle e, en son MasterChef'te e, halkın e, gönlünü kazandınız. E, tekrar ekranlarda görebilecek miyiz? Var mı projeleriniz?
Var bir takım projeler evet. E, ama yani artık ben de çok seç, seçiyorum. Yani özellikle ince eleyip sık doluyor, dokuyorum. E, bir takım programlarla alakalı. E, birkaç tane çok güzel program var. Konusuna, konseptine e, çok beğendiğim. E, bakalım yakında yeniden, e, ben de çok özlemişim bu arada. E, geçenlerde yeniden bir setteydim. Bir marka için bir çekim yapıyorduk. E, ne kadar o kamerayı, ne kadar o işte o set hayatını özlediğimi gördüm. E, ilk fırsatta da geri döneceğim.
Biz de özlemişiz ekranda olmanızı. Yani bugün böyle görmek bile bize müthiş bir e, zevk verdi. Şimdi e, <laughs> şefim e, restoranınız var.
Sağ olun, eksik olmayın.
E, bu restoranda da dediniz ki dünya mutfaklarından hani sokak lezzetleri. E, biz şimdi her konumuza şunu soruyoruz ama size sormaya zaten gerek yok. Siz hiç Kastamonu'ya geldiniz mi diye soruyoruz konuklarımıza ama siz zaten Kastamonu'ya geldiniz. Daha önce Kastrofest'e geldiniz. Geldik, biz sizi izledik, gördük. E,
Kastamonu'ya beş altı kez geldim. Ee, çok da sevdiğim yerler vardır Kastamonu'da. Ee, bu arada gerçekten çok lezzetli yemekleriniz. Ee, çünkü e, zaten bir Kesikköprü e, sarımsağı gerçeği var. O sarımsaktan dolayı inanılmaz güzel bir pastırma var.
Taşköprü, Taşköprü, e, <laughs> Taşköprü. Evet, evet. E, zaten e, bir on dakikamız kalmış Hazer Bey ama bize bir yarım e, bağlantı daha sağlar mısınız çocuklarımızın soruları için? E, olur mu?
Ee, nasıl anlayamadım? Bir daha tekrarlar mısınız?
Şimdi biz e, erken bağlanmıştık. Bir on dakikamız kalmış. Bizim Zoom'lar kırkar dakikalık öğretmen işi. E, profesyonel <laughs> Zoom'umuz yok, öğretmen işi bizdekiler.
Ha, anladım.
E, bize çocuklarımızın soruları için bir yirmi dakika, yani bu bittikten sonra bir yarım Zoom bağlantısı daha sağlarsanız, çünkü sizin hakkınızda çok şey merak ediyorlar. Çok şey biriktirdiler, sormak istiyorlar.
Tamam.
E, süre bitene kadar, yani bu on dakikalık süre bitene kadar biz yine Kastamonu'yu konuşalım isterseniz. E, buyurun.
Olur.
Kastamonu. Ne, ne kaldı aklınızda Kastamonu ile ilgili, ne düşünüyorsunuz, ne yapıyorsunuz?
Ya Kastamonu ile alakalı ne düşünüyorum? Gerçekten e, çok güzel yemek olduğunu düşünüyorum.
Kes sesini. <laughs> Ay ilahi.
Arada bir sesler gelip gidiyor.
Çocuklar sesinizi kısalım.
Yaş grubumuz, yaş grubumuz çok küçük. E, altı on bir e, Hazer abileri. E, ya gidiyorlar. Şimdi bizde Hakkari'den de öğrencimiz var. Urfa'dan da var. Arada böyle bağlantılar <laughs> kesiliyor.
Ne güzel.
Azerbaycan'dan var. Onlar da böyle gelip giderken e, mikrofonları açık kalıyor. E, Kastamonu'muz e, şeyde kullanıyor musunuz peki restoranınızda Kastamonu'dan da bir, bir lezzetler, bir şeyler yapıyor musunuz?
Ee, ya bir ara kullandım, evet. Yani Kastamonu pastırmasıyla yaptığım bir tane tost vardı. Ee, bir arada işte bu e, meşhur bizim e, sevgili Cihan Tabakoğlu'nun bu Tabakoğlu pastırmanın sucuklarını kullanarak e, yine böyle bir e, tost yapıyordum.
Ha.
Ama şu anda yok menümde. E, çıkardım menüden. E, daha sonraki zamanlarda yeniden girer. Çünkü ben sürekli değiştirmek taraftarıyım. Yani bir restoranın menüsünün ilelebet aynı olmasını çok e, sevmiyorum. Çok benim tarzım da değil. E, yani ben sıkılıyorum bir takım şeyleri yapmaktan veya yaptırmaktan. O yüzden değiştiriyorum. E, Kastamonu'da gerçekten yani yemek kalitesi güzel, hoşuma gitti. E, özellikle işte o e, trit olsun, e, işte ne bileyim o sizin e, etli ekmek dediğiniz pastırmalı soğanlı ekmek e, olsun, pastırma olsun, sucuk olsun.
Bandıma.
Gerçekten kalitesi çok iyi. O da muhtemelen aslında biraz Kastamonu'nun coğrafi yapısından dolayı. E, bir yandan soğuk, bir yandan da çok da soğuk olmayan e, bir memleket. E, suyu da güzel. E, yemyeşil bir kere. E, birçok yeri en azından. E, ondan dolayı lezzetli yemek var e, Kastamonu'da. E, bir de yani çok güzel dostlarım var benim. İşte işte ne bileyim o Siyez bulgurları olsun, onları yapan e, Buğdayı daha doğrusu, bulguru değil de. E, birçok ahbabım var, işte pastırma yapan birçok ahbabım var, sarımsak yetiştiren birçok ahbabım var. Ve onlarla da irtibatı hiçbir zaman koparmadım, e, koparmam da. E, o yüzden e, kıymetini bilin yani Kastamonu'da yediğiniz yemeklerin ve ürünlerin.
<laughs> Öğrendik biz de. Ben buralı değilim aslında. Benim eşim buralı ama biz de yıllardır, yirmi bir senedir buradayız. Ee, sevdik, artık sahiplendik. Ee, Kastamonu'da Kastamonu diyoruz. Ee, peki restoranınızda e, kaç kişilik bir ekibiniz var? Falan kesildi. Hazer Bey, görüntünüz. Heh, geldi.
E, telefon geldi, o yüzden kapandı.
Hı
E, restoranda kaç kişilik ekibim var? Yani bir tane restoranım yok. Aslında şu anda dört tane restoranım var benim.
hı.
E, üç tane Fire Room, e, bir tanesi Ataşehir'de, bir tanesi Bebek'te, bir tanesi Maslak'ta. E, ki önümüzdeki günlerde yenilerini açacağız. Bir de Zekiye diye, işte o Zekiye anneannemin defterinden diye bir dükkan var.
İnşallah. Aynen.
Bir esnaf lokantası. E, kadın eli değmiş bir esnaf lokantası en azından. E, ama toplamda herhalde bir doksan beş e, ila yüz arası personelim var.
Çok güzel. Yani doksan beş kişiye e, iş imkanı sağlamak da e, gerçekten çok değerli. E, şimdi peki bir şey söylemek istiyorum. Yanımdaki eleman benim e, küçük oğlum Emre Çağan. Emre Çağan beşe gidiyor, on bir yaşında ve Emre Çağan mutfağa çok düşkün. Kendi kendine bir şeyler yapıp satıyor.
Ha, ne güzel.
Aynı, aynı size, size şimdi anlattınız çocukluğunuzu. Waffle yapıyor tost makinesinde, işte e, pankekler yapıyor. Peki bu, bu yaştaki bir elemanın mutfakta olması doğru mu? Bazen bana cinnet geçirtiyor çünkü ortalık birden bir bakıyorum dağılmış.
Yani işte ortalığı eğer toparlıyorsa bence hiçbir sakıncası yok. Bu yaşta mutfakta tabii ki olunabilir. Ama yani o girip yapıyorsa, e, merhaba Emrecan bu arada. E, eğer sen girip yapıyorsan ve arkandan annenin toplamanı bekliyorsan, e, o zaman hiçbir zaman iyi bir mutfak elemanı olamazsın. Çünkü e, e, mutfaktaki en önemli özelliklerden bir tanesi bir yandan çok çalışıp çok ürün yapıp bir yandan da tertemiz çalışmak. E, yani hem hijyen hem de e, sonrasındaki zaman tutumu olarak. E, o yüzden eğer mutfağa giriyorsan, ortalığı dağıtıyorsan o kadar zamanı da onu toparlamaya harcaman lazım diye öneriyorum.
Eli de çok lezzetli bu arada gerçekten. E, eli lezzetli.
İyi, inşallah bugün bana da yaparsın yemek.
Ay yapmaz mı? Siz Kastamonu'ya gelin, yapar Hazer abisi. E, şimdi <laughs> her, her zaman her zaman bekliyoruz.
Gelirim, gelirim. İlk fırsatta gelirim.
Başımızın tacısınız. E, peki sizin mesleği seçmek isteyenlere ne tavsiye edersiniz? Ee,
Mesleği seçmek isteyenlere şunu tavsiye ederim. Bir kere kesinlikle kolay bir meslek değil. Kesinlikle böyle, aa ben dur hiçbir meslek seçemedim, bari aşçı olayım diyeceğiniz bir meslek değil. Ee, zor bir meslek. Özellikle son on yılda Türkiye'de inanılmaz bir yarış var bu meslek içerisinde. Çünkü çok fazla mezun geliyor. Ee, bu mezunlardan yüzde kaçı e, güzel işler bulabiliyor, yüzde kaçı kendi istedikleri işi yapabiliyor, o tartışılır. Ee, çok sevmeleri lazım mesleği, yani tutkuyla sevmeleri lazım, a- aşık olmaları lazım bu mesleğe. Ee, güçlü olmaları lazım, hem fiziki hem de e, ruhen güçlü olmaları lazım. Çünkü dediğim gibi yani fiziksel olarak da e, sosyal olarak da zor bir meslek. Çünkü e, şöyle düşünün, sizin normalde işte öğretmensiniz hocam. E, normalde beşte veya işte dörtte işiniz bitiyor. E, beş, beş buçuk gibi evinizde oluyorsunuz. Bir aşçının daha mesaisi belki yeni başlamış oluyor o saatlerde ve akşam saat on ikide birde bitiriyor e, mesaisini. E, sosyalleşme imkanı olmuyor. E, siz işte ne bileyim bir bayram, seyran olduğunda e, gidip arkadaşlarınızla program yapıyorsunuz. Belki işte Aa, hadi gel Kastamonu'ya gidelim, çok güzel yemek yiyeceğiz falan filan diyorsunuz. Bir aşçının öyle bir e, şeyi yok. E, nasıl diyeyim, lüksü yok. Çünkü e, sürekli çalışıyor. Yani bayram olsun, yeni yıl olsun, işte milli bayram olsun, hepsinde e, sürekli çalışıyor. Hatta bazen daha çok çalışıyor. Mesela bir yeni yılda ben on sekiz yıl boyunca e, hiçbir zaman yeni yılda ailemle olamadım. E, hep böyle serviste ağır bir şekilde insanları beslemeye ve mutlu etmeye çalışır buldum kendimi. E, o yüzden çok sevilmesi gereken bir meslek. Eğer mesleği sevmiyorlarsa hmm, hiç bence zaman kaybetmesinler, hemen başka bir şey seçsinler.
Şimdi son e, ilk oturumu kapatmaya bir dakikamız varmış. Ondan sonra hemen arkasından bir yarım daha e, yaparız. Yarım ekmek arası gibi oldu. <laughs> Mutfak tabiri gibi oldu ama <laughs> çok teşekkür ederim.
Olur. Saat kaç oldu bu arada? Saat yirmi. Okey, tamam.
Tamam.
Yani ben saat sekize doğru bitirmek durumundayım. Çünkü bir yandan da ocakta yemeğim var.
Tabii tabii bitiririz. Ocakta ne pişiriyorsunuz şefim?
İran pilavı yapıyorum şu anda.
İran pilavı. Süper. Ee,
Yanında da et yapıyorum.
yanında et yapıyorsunuz. Onun tarifini bakalım biz ama Hazer Şef usulü olsun bizimkilerde. Tarif falan e, vermiyorsunuz hiç. E, verseniz aslında ne, ne mutlu oluruz. <laughs> Yani bir çünkü
Ya tarif vermek için yani uzun uzun uğraşıp yazmak gerekiyor. O başka bir iş. Ben şey diyorum işte, videolardan seyredin, öğrenebildiğinizi öğrenin. Ee, ya ben yapıyorum işte, siz de.